Merhaba dostlarım. Emanet dizisi izleyicileri için heyecan dolu bir bölüm daha geldi. Yaman ve Nana arasındaki evliliklerinin sorunsuz bir şekilde devam etmesi ve Nana'nın diziden ayrılmaması için beğeni tuşuna basarak desteğinizi gösterin. Yaman ile Nana'nın evliliklerinde ne tür sorunlarla karşılaşacakları, gizemli bilgiler ve Ferit ile Ayşe'nin düğünü gibi tüm sorularınıza cevap vereceğim. Emanet dizisinin yeni bölümünde, Yaman ve Nana arasındaki kovalamacalar birkaç bölüm daha devam edecek. Ancak sonunda Yaman, Nana ile nikahlanacak. Na, Yaman ile evlenmeyi istemediği gibi görünse de, aslında bu evliliğin gerçekleşmesinden mutlu olacak. İlerleyen bölümlerde Yaman ve Nana'nın, sahte evliliklerini gerçekçi bir şekilde göstermek için aynı yatakta yatmaları gerekecek. Ancak bu durum, Yaman ve Nana arasındaki ilişkinin daha da ısınmasına neden olacak ve güzel sürprizlere sebep olacak. Yaman, Nana'ya olan aşkını itiraf edecek ve Nana da aynı şekilde Yaman'a karşılık verecek. Bu durum, formalite evliliklerinin gerçek bir evliliğe dönüşmesine sebep olacak. Ancak Yaman, Nana'yı öldürmek ve zarar vermek isteyen kişilerin varlığına dikkat etmek zorunda kalacak. Eğer Yaman dikkatli olmazsa, Nana ile olan evlilikleri sürekli sorunlu olacak ve hatta Nana'yı kaybedebilir. Yeni sezonda, Yaman başka bir kadınla tanışacak ve onunla evlenecek. Ancak Nana'nın ölümü gibi üzücü bir olayın tekrar yaşanmayacağına inanılıyor. Yaman, her zaman Nana'yı koruyup kurtarmaya çalışacak. İdris ve Nedim ise Yaman tarafından cezalandırılarak hapse girecek ve hatta sonunda ölecekler. Sonuç olarak, Yaman ve Nana'nın evliliği sahte olarak başlamış olsa da, ilerleyen bölümlerde gerçek bir evliliğe dönüşecek ve hatta bir çocukları olacak. Ferit ile Ayşe arasındaki aşk da başlayacak ve hatta çifte düğün yapabilecekler. Sizce Nana diziden ayrılacak mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Unutmayın, daha fazla video için abone olup beğeni yapmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.